Herkese merhabalar sevgili ateş burçları, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizler için kartlarımı karıp e, koçlar, yaylar ve aslanlar için yorumlarınızı yapacağım. Haftalık burç yorumlarınıza hepiniz hoş geldiniz. Şimdi koçlarla başlayalım. Şöyle kartlarımızı seçelim. Sonra da devam edelim. Geçen hafta bazı aksaklıklardan kaynaklı yükleyemedik ama olsun, bu hafta sizlerle tekrardan birlikteyim. Evet sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, bu haftaya evet birazcık yıkılmış ve sağlam temeller üzerinde bulunmayan ilişkiler, e, parasal konularla başlamış olabilirsiniz. Lakin artık e, biraz daha dikkatli ve temkinli, o fevri yapınızdan olabildiğince uzak durmanız gereken bir süreç içerisinde olduğunuzu belirtmek istiyorum. Çünkü e, sağlamlaşmaya başlayacak bir e, evreye doğru ilerleyeceksiniz. Yani temellerinizi daha sağlam atacağınız bir döneme doğru ilerliyorsunuz. Ki zaten çok uzun zamandır da kadersel bir dönüşüm içerisindeydiniz ve kişiliğinizin, etrafınızdaki insanların nasıl değiştiğinin farkına varacağınız bir süreç içerisinde olacaksınız. Aşk anlamında gerçekten yüksek bir enerjiye sahipsin. Hatta bu hafta tüm e, burçlar özellikle aşk e, ve güzellikler anlamında şanslı bir hafta olduğunu da belirtmek istiyorum. Diğer taraftan e, bazı konularda hafta içinde özellikle tamam ya da devam adına kararlar, böyle kararsız kaldığınız noktalarda, yetişemediğiniz olaylarda ya üf bıktım ben diyebileceğiniz noktalar söz konusu olabilir. Bunlara lütfen dikkat etmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Diğer taraftan aile bireyleri, özellikle erkeklere, yani baba, abi, amca, dede gibi figürlere dikkat etmeniz gereken bir hafta olduğunu belirtmek istiyorum. Çünkü bazı konularda bağ kopukluğu yaşayabilirsiniz. Ha, geçmişten gelen sevgiliniz de olabilir bu. Çünkü geçmişte bağlantılı birazcık sıkıntılarımız söz konusu var. Ben bu hafta çok da sizin e, eskiye dönmenizi istemem açıkçası, onu da belirtmiş olalım. Diğer taraftan aşk kartlarından gelen mesajınıza bakmak istiyorum. Aslında bu hafta spiritüel konularda e, gerçekten yükselebilirsiniz. Özellikle onu söyleyeyim. Çünkü ruh eşinizi çağırabilir misiniz? E, ruh ikizini, ikinizi, iki, ay konuşamadım. <laughs> İki, <laughs> ay konuşamadım. İkizinizi e, hayatınıza çekmek için spiritüel konulara yoğunlaşacağınız gibi duruyor. Evet, bir de işaret kartlarımızdan e, şöyle bir mesajımızı alalım bu hafta. Evet, bakın evlilik kartı geldi. Evlilik bir elmanın, e, elmanın iki yarısı olmaktan da öte. Farkındalık, saygı göstererek birlikte aynı yolda yürüyebilmektir. Birlikte tam ve bütün hissetmek için önce kendi içindeki tam bir bütün olmalısın. Yani kendi içinizde bütün olmaya bakın. Daha sonradan evlilik yolunuzda açılacağını söyleyebilirim sevgili koçlar. Kendinize iyi bakın. Haftaya tekrardan görüşmek üzere.
Evet sevgili aslan burçlarına geçelim. Evet sevgili aslanlar, inşallah iyisinizdir görüşmeyeli. Şöyle kartlarımı karayım ve sonra kartlarınızı seçelim bakalım. Evet, geçen hafta sizlerle de buluşamadık. Ee, inşallah iyisinizdir. Tekrardan soruyorum. Şöyle bir haftalık burç yorumunuzu yapalım bakalım sevgili aslanlar. Oh, vallahi tüm bu hafta demek ki sürekli e, ilişki bazlı bir hafta söz konusu olacak sevgili aslanlar. Çünkü burada gördüğüm kadarıyla e, bazı kopukluklarla başlayacağınız bir hafta diyebilirim. Yani bu aşk kopuklukları olabilir, bu ilişki kopuklukları olabilir. Ama bu hafta yaz aylarından beridir çözümsüz kaldığınız noktalarda çözüme doğru ilerleyeceğiniz durumlar söz konusu var. Lakin bu hafta erkeklere çok fazla dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü burada kavga, ağızlaşma, münakaşa, tartışma, yeni tanışmalar, iyiler, kötüler birbirine böyle sanki karışacak gibi duruyor. O yüzden bunlara dikkat etmeniz gereken bir hafta olduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda e, dikkatli ve temkinli olmanız gereken bir hafta. Böyle bir borçlanma içerisinde girdiyseniz mesela bunları toparlamak adına adımlar atmak isteyebilirsiniz ve bunları çok fazla çözemeyebilirsiniz. Çok aceleci davranmayın bu konularda. Ee, özellikle etrafınızdaki insanlardan destekler de alacaksınız. Lakin artık hayatınızda böyle akıp gitmesine izin vermeniz gereken olayların olduğunu ya da kişilerin olduğunu söyleyebilirim. Ve bunları hayatınızdan çıkartmanız gerekiyormuş. Diğer taraftan Akrep Burcu e, birisiyle tanışırsanız ya da etrafınızda sevmediğiniz bir Akrep Burcu karakter varsa buna da lütfen dikkat edin. Hani yükseleniniz akrepse mesela burada e, bir Aslan Burcu olarak Aslan Burcu yükseleniniz de akrepse burada özellikle kendinizle çelişme gibi bir durumunuz da söz konusu olabilir. Diğer taraftan bu hafta boyunca özellikle çarşamba gününden sonra dedikodular, laflar, sizden gizlenen, saklanan bazı şeylerin ortaya çıkacağı bir süreç içerisinde de olacak mısınız? Evet, hadi bakalım aşk kartlarından gelen mesajınıza baktığımda kimseyi dinleme, e, sesi, iç sesine güven. Yani iç sesiniz aslında size doğruyu söylüyor sevgili aslanlar. Bunu da belirtmiş olalım. Bu hafta kendi iç sesinize güvenin. Bir de işaret kartlarından gelen mesajımıza bakalım. Detaylar ve sırlar <laughs> bakarsın. Her şeyi bilemezsin ve bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeç. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak. Bütüne bak ve yoluna, yolunda ilerle. İhtiyacın olan sırlar sana zaten verilecektir. Demek ki bakın zaten ben size tarotumda da söylemiştim. E, dikkatli ve temkinli hareket edin. Gizlenen ve saklanan şeyler de ortaya çıkıyor sevgili aslanlar. Kendinize iyi bakın. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.
Evet, gel gelelim sevgili yay burçlarına. Evet sevgili yaylar, sizin için şöyle bir karalım. Geçen hafta buluşamadık sizlerle de. Şöyle bir kartlarımızı karalım ve kartlarımızı seçelim. <clears throat> Çok pardon. Hadi bakalım. Evet sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, bu hafta sizleri neler bekliyormuş? Bir tane de fazlacık kartımız gelmiş. O da sizin şansınıza diyelim. Evet, bu hafta siz de tam bir yay gibi olacaksınız. Aynı zamanda e, önümüzdeki kova yeni ayı sizlere böyle seyahatler, e, taşınmalar, yer değiştirmeler, yeni başlangıçlar sunacağı için aynı zamanda yurt dışı bağlantılı durumlarınız da gündeminize gelecek diyebilirim. Bir mücadele içerisine girebilirsiniz. Yeni bir iş, yeni bir planlama dönemi içerisinde olacağınız noktalar söz konusu var. Bunun haricinde kimileriniz için yeni bir evlilik, yeni bir e, ev, yeni bir e, hayat, yeni bir insanla tanışma fırsatınız da olduğunu belirtmek istiyorum. Çünkü burada böyle bir durum söz konusu var. Kendinizi bu hafta içerisinde özellikle güçsüz ve yetersiz hissedeceğiniz noktalar söz konusu olabilir. Ama genel anlamda ayın on beşine kadar zaten güzel enerjilerin çok e, aktive olduğu bir süreç içerisinde olduğunuzu söylemek istiyorum. Ama hafta sonuna doğru biraz bir kadından kaynaklı üzüntü ve gözyaşı içerisinde kalabilirsiniz. Kendinizi böyle bulabilirsiniz ve bu da sizin birazcık canınızı sıkabilir. Diğer taraftan bu hafta bir de yapacağınız, nasıl diyeyim, tanışacağınız ilişkileri, e, olayları, planları çok fazla herkese anlatmayın. Göze, nazara, negatif enerjilere çok fazla açık olduğunuzu da belirtmek istiyorum sevgili yaylar. Evet, aşk kartlarından gelen mesajınıza da bakalım bakalım. Karşılıksız aşk hayal kırıklığı. Şimdi burada aslında ben sizin aşk hayatınızdan çok fazla bahsetmedim bu hafta. Yeni başlangıçlar olduğunu, bu yeni tanıyacağınız insanların sizi hayal kırıklığına uğratacağını söyleyebilirim. O yüzden lütfen dikkatli olun. Evet, bir de işaretiniz neymiş? Hilebaz. Bazı insanlar doğuştan çekicidir ve bunu kötüye kullanır. Aldanmadığından emin ol. Bakın ne kadar destekliyor hilebaz ve e, aşk kartınız sizi özellikle. Çünkü hilebaz ve kötü insanlarla karşılaşma durumunuz da yüksek. O yüzden lütfen kendinize dikkat edin sevgili yaylar. Evet, hoşça kalın diliyorum. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.